Bana en çok para kazandıran üçüncü video. İlk videomda kırk bir bin lira, ikinci videomda yirmi dokuz bin lira kazandığımı göstermiştim. Bu video aslında ilk ikisinden bile daha çok kazandırdı ama detaylar için videoyu sonuna kadar izlemelisin. Total izlenme sayım iki yüz doksan yedi bin. Total izlenme sürem bakın yirmi altı bin. Sayı olarak ilk iki videodan çok daha düşük ama ilk iki videonun iki katı kadar izlenme sürem var. Totalde on bin abone getirmiş. Farkındaysanız ilk videom çok daha fazla izlenmesine rağmen bu on bir on iki katı kadar abone getirmiş. Siz de hemen beni buradan takip edin. Bu videom totalde yirmi sekiz bin T L kazandırmış. Peki birinci videom kırk bir bin lira kazandırmıştı. Bu nasıl daha fazla? Aslında arkadaşlar bu video bana çok daha fazlasını kazandırdı. Çünkü bu videoda bir ay boyunca dropshipping yaptığımı anlatmıştım. Çok organik ve ilgi çekici bir videoydu ve sadece izleyenlerin değil sponsorların da ilgisini çektiği için bana çok fazla sponsor getirdi. Ve biliyorsunuz tek bir sponsordan aldığınız bir ödeme kanalınızdaki bütün videoların bir aylık, iki aylık, üç aylık gelirini bile geçebiliyor. O yüzden hep ne diyoruz? İzlenme sayısına veya YouTube AdSense'den gelecek paralara çok takılmayın ve bu tarz eğitim videoları için beni takip edin. Yoruma herhangi bir şey yazarsanız sizlere en güncel para kazanma yöntemlerini göndereceğim.